İnsanlar mı? Onların modası çoktan geçti. Artık arena dev robotların, yani Mech savaşçılarının. MechWarrior'ın açtığı yoldan ilerleyen Hawken, devasa robotların pilot koltuğuna oturmamıza ve çevrim içi arenada birden çok oyuncuya karşı savaş verebilmemize olanak tanıyor. Açık betası geçtiğimiz haftalarda başlatılan Hawken, tür olarak oynaması ücretsiz FPS sınıfına giriyor. Bağımsız yapım stüdyosu Adhesive tarafından üretilen oyunu tek jeton ekibi olarak merakla beklediğimiz için oyunun betası açıldığı gibi mercek altına aldık. Ufak bir stüdyo tarafından kısa sayılabilecek bir sürede geliştirilmesine rağmen Hawken hakkındaki izlenimlerimizin neredeyse tamamı olumlu. Hawken, insanlar tarafından kolonileştirilmiş ve endüstriyel anlamda çöküşün eşiğindeki bir gezegende geçiyor. Çatışma nedenimiz ise sınırlı sayıdaki kaynaklardan payımızı almak. Çevre tasarımlarına baktığınızda yapıların paslandığını ve parçalanmanın eşiğine geldiğini görebiliyorsunuz. Maçların geçtiği haritalar devasa robotlar için yeterince büyük. Stratejik olarak hareket edecek, uçacak ve gerektiğinde kaçacak kadar geniş alanlara sahipsiniz. Oyunun arkasında Unreal Engine 3 motoru yer alıyor. Hem fizik, hem karakter, hem de harita tasarımları bu nedenle gayet güzel görünüyor. Grafikler en iyi seviyede bizi mutlu etmeyi başardı. Etraftaki zıplama rampaları ve silahlar sayesinde ise oynanışın Quake veya Tribes Ascend'i anımsattığını da söyleyebiliriz. Free to play, yani oynaması ücretsiz MMO'ların genelinde rastladığımız seviye sistemi Hawken'da da bulunuyor. Yani pilotunuz savaşlarda başarı kaydedip deneyim puanı kazandıkça daha da gelişiyor. Seviyeniz ilerledikçe kazandığınız puanları da yetenek ağacında kullanıyorsunuz. Burada mechinizin hareket, atış ve savunma gücünü düzenliyorsunuz. Maçların sonunda kazandığınız oyun içi para birimiyle robotunuz için yeni silahlar, ekipman ve robot parçaları alabiliyorsunuz. Aracınızın görüntüsünü, rengini, hatta kamuflajını arzu ettiğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Hawken bu noktada oyuncuya bolca seçenek sunmayı başarmış. Oyun ilerledikçe kendi oyun stilinizi geliştirebilirsiniz. Kişiselleştirme kısmında sunulan seçeneklerin zamanla arttırılacağından da eminiz.
Klostrofobik kabin görüntüsünün içinde düşmanlarınızı ararken veya onlarla çatışırken dikkat etmeniz gereken konsol üstü göstergeler var. Öncelikle Hawken'daki robotlar sınırsız kurşuna sahip. Ancak makineyi fazla zorladığınızda aşırı ısınma meydana geliyor ve bir süre robotun özelliklerini kullanamıyorsunuz. Emin olun, aksiyonun içinde bu durumun başınıza gelmesini istemezsiniz. Ayrıca robotunuzun yerden havalanabilmesini, kenarlara doğru hızla kayabilmesini veya ileri atılmasını sağlayan benzin değeri kullanıldıkça azalıyor. Eğer robotunuz ağır hasar alırsa kenara çekip tamir drone'unu çalıştırabilirsiniz. Ancak bu süre zarfında hareketsiz ve tehlikelere açık hale geliyorsunuz. Oyunun eğitim bölümünü geçtikten sonra keyfine varabileceğiniz 4 farklı maç modu var. Bunlardan ilkinde herkes kendi başının çaresine bakıyor. Yani etrafınızdaki herkes düşmanınız. Aynı modun takım bazlı versiyonu da mevcut. Bu iki klasik türün yanı sıra Missile Assault ve Siege isminde iki farklı mod daha var. Missile Assault'ta haritaya dağılmış füze rampalarını ele geçirip düşmanın karargahını bombalamaya çalışıyorsunuz. Tabii aynı zamanda düşman da aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Siege modu şu anda alfa aşamasında. Bu oyun türünde de çevredeki enerji birimlerinden topladığınız yakıtla savaş gemilerini harekete geçirip yine karşı tarafın üssünü yok etmeye çalışıyorsunuz. Hawken'da savaşların geçtiği gezegen az kaynağa sahip olduğu için oyun modları da bunun üzerine kurgulanmış. Ayrıca yapımcılar co-op, yani arkadaşlarınızla yapay zekaya karşı oynadığınız bölümlerinde müjdesini verdi. Daha ilk maçın ardından hantal görünümlü mechlerin fazlasıyla hızlı olduğunu anlıyorsunuz. Diğer yandan Hawken klasik FPS'lere göre heyecan verici ve farklı. Üstelik maçlar rekabet dolu ve eğlenceli geçiyor. Ufak tefek eksiklerinin olduğu bir gerçek ama bunların zamanla düzeleceğini düşünüyoruz. Tüm bunların ışığında Hawken'ın başarılı bir yapım olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.